Bahsetsem bilmiyorum. Her şey ilk önce birkaç skin videoları görmemle başladı ama bu animasyon değildi, Minecraft. Ve benim de birkaç tane çözüm bulmam gerekiyordu. Çünkü benim skinim gibi çok kötü. Ve insanların alay konusu olmuştum o dönemler. Şu tipe bakar mısınız? Şu tipe. Hani dünyanın en kötü tipi olmakla kalmıyor. Bir de Subway'de böyle gözüküyorum millete gülümserken. <laughs> Ya dünyanın en kötü şeyi. Bir de herkes bana gülüyor. Alay konusu oldum ortada. Ve işte sözde yola koyulmuşum. Normalde burası biraz denizdi. Neyse, birazcık belli etmeye çalıştım, neyse. Daha sonra yine Subway'e döndüm çünkü burada sonsuz döngü gibi bir şey vardı. Neyse dedim, ilerlemeye başladım. Daha sonra eve döndüğümde birkaç tane çizim yapmaya başladım çünkü benim bunu geliştirmem gerekiyordu. Gördüğünüz gibi karate videoları izliyordum ki oradan skin kapabileyim. Neyse dedim, bir skin bulmaya karar verdim ve gördüğünüz gibi skinim artık Japonlar gibi gözükmüyor. Yani en azından böyle gözükmüyor. Çizdim çizdim. Olmaz. Olabilir. Yok yine olmadı. Eski karakter kedi. Evet, doğru. Eskiden böyleydim. Şimdi ayarlayalım bakalım ne olacak. Yani oyun oynamayı çok severim açıkçası. Birkaç tane oyun videom olmuştur. Siz de izlemişsinizdir ama ben bunu ilk defa Paint'ten çiziyorum. İlk olarak animasyon giyside olmadığımda hiçbir şey yoktu. Yani kendim çizmem lazımdı. Burada bir adet resim ve bir adet çizim raporları özel belgem vardı ve bir adet de anladınız siz, neyse. Daha sonra da yeni ayarlanan karakterime bakmak için sabırsızlanıyordum. Ara sıra yapacaktım bunu ama bence harikaydı. Değil mi? Ve ayrıca Subway'de gitmeyi unutmayın. Orada beni görürseniz büyük boy sandviç bedava ısmarlayacağım.
Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ya abi skin bu arada.